Karışalım horonuna, sesimiz kalsın yarına.
Karışalım horonuna, sesimiz kalsın yarına.
Turnalar selam götürsün Yusufeli diyarına.
Turnalar selam götürsün pehlivanlar diyarına.
Merhaba arkadaşlar. Dün sizlerle bir anket paylaşmıştım. Yusufeli'nde inşa edilen yeni boğa güreşleri arenasını görüntüleyeyim mi diye. Ve anket sonuçları da görüntülememiz yönünde çıktı. Ve bugün de yeni boğa güreşi arenasını sizler için görüntülemeye gittim. Yusufeli'nde boğa güreşleri bir gelenek haline geldi. Şimdi sizlere kısaca boğa güreşlerinin geçmişine dair bilgiler vermek istiyorum. Aslında birçok arkadaş boğa güreşleri nasıl başladı diye merak ediyorlardı. Kısaca buna değinmek istiyorum. Eskilerden, şimdi köyde yaşayan arkadaşlar da biliyorlardır veya daha önce çobanlık deneyimi olan arkadaşlar. Yaz aylarında insanlar böyle nöbetleşe hayvanlarını otlatıyorlardı. Farz edelim ki bir ailede işte 2 tane inek var veya başka bir ailede 5 tane inek var. Yani bunları böyle 2 tane hayvanı olan 2 gün gidiyordu çobanla, 5 tane hayvanı olan 5 gün gidiyorlardı. Bu tarzda hayvanların otlatılması sağlanıyordu. Ve hayvanlar yaz ayları gelmeden önce, yani şöyle söyleyeyim, otlatılmaya başlanmadan önce böyle geniş bir araziye götürülerek orada aslında birbiriyle barıştırılıyordu. Yani güreştirme usulüyle. Çünkü gördüğümüz üzere Yusufeli'nde arazi genellikle taşlık ve engebeli. Bu nedenle hani köyde de hayvanlar otlatılma esnasında birbirini böyle uçurumdan aşağı atmasınlar, zayiat olmasın diye ilk etapta böyle kontrollü bir şekilde geniş arazilerde hayvanların barıştırılması sağlanıyordu. Tabii bu erkek hayvanlar için de geçerli. Erkek hayvanlar da yaz ayları geldiği zaman dağlara, yaylalara çoban eşliğinde çıkartılıp işte orada 3-4 ay güz ayları gelene kadar otlatılmaları sağlanıyordu. Tabii erkek hayvanlar için de aynı şey geçerli. Orada da hayvanlar birbirine zarar vermesin diye böyle geniş arazilerde, yani köyde olur veya işte ilçede olur. Bu tarz yerlerde hayvanlar dağa gönderilmeden önce toplu olarak birleştirilip böyle güreştirilip orada dağda birbirini gördükleri zaman hani güreş olmasın diye bu tarz bir gelenek yıllardan yıllara süre gelmiş.
Tabi artık Yusufeli'nde ve işte Artvin genelinde de olsun birçok yerde boğa güreşleri düzenleniyor. Fakat eskiden dediğim gibi bunlar tamamen hani dağda birbirine zarar vermesin veya işte bir ödül yoktu. Yani bu işin içinde farz edelim ki birinci olan Tosun, biz hani Yusufeli'nde daha ziyade pehlivan olarak isimlendiriliyordu. Pehlivan Tosunlar ödül almıyorlardı. Fakat artık bu iş biraz paraya dönmüş vaziyette. Şöyle söyleyeyim, hani boy boy değişiyor. Hayvanlar kilolarına göre, aynı insanlarda olduğu gibi, yani insan güreşinde olduğu gibi kilolarına göre hayvanlar kategorilere ayrılıyorlar ve hayvan başı işte belli bir miktar birinci ve ikinci olan tosunlara ödül olarak veriliyor. Kısaca bu Yusufeli'nde ve Artvin'de boğa güreşleri bu tarz hani ifade etmiş olalım. Herkesin kafasında da az çok bir şablon oluşması açısından. Böyle Yusufeli'nde şu anda tabii turizme dair birçok çalışma da devam ediyor. Şu anda seyir terası tarafını görüyoruz. O bayrağın alt tarafı bildiğim kadarıyla seyir terası ve o tarafta yine o sırtın diğer tarafında da belediyenin inşa ettiği bir konaklama tarzı otel var. Böyle Yusufeli'nde artık tabii göl manzarası yavaş yavaş oluşmaya başladı. Yeni ilçe merkezinde karşıdan görebiliyoruz. Geçen aylarda da yine Viyadüğe dair birçok bilgileri sizlerle paylaşmıştım. Fakat çok da değinmiyorum çünkü viyadük artık yani çok da hani dediğim gibi ilerlemiyor. Aylardır hani böyle ara ara bakıyordum ne kadar ilerlemiş diye, fakat gerçekten çok yavaş bir şekilde viyadüğün ilerlediğini görebiliyoruz. Viyadük yapıldığı zaman Yusufeli halkı için oldukça elverişli bir hal alacak. Nasıl elverişli hal alacak diye sorarsanız, ahırlar karşı tarafta, yani şu anda bu Boğa Güreşleri Arenası'nın hemen sol tarafında ahırlar inşa edildi. Şimdi birazdan o görüntüleri de hep beraber göreceğiz. Fakat insanlar ahırlarına gelmek için günde yaklaşık sabah akşam kayırmak, yani hayvanlara ot vermek icap ederse 60 kilometre kadar bir yol kat etmeleri gerekiyor. Bunu da buradan ifade edelim. İnşallah hani birçok videomda da bu viyadüğün bir an önce tamamlanması yönünde ifadelerim olmuştu. İnsanlar hani zaten zor şartlarda hayvancılık yapmaya çalışıyorlar. Yusufeli'nde zaten hayvancılık tamamen bir sevda uğruna kurulu diyelim. Şimdi şöyle hemen güreş sahasının arka taraflarında da işte vatandaşlar gelip hem güreş zamanında daha hakim bir tepeden izleyebilsinler diye, hem de işte diğer zamanlarda gelip pikniklerini yapabilsinler diye böyle bu tarz konaklama yerleri inşa edilmiş, piknik yapılması açısından güzel bir çalışma olmuş. Ağaçların da içerisinde ağaçlandırma çalışmaları da yapılmış. Tabii bu Güreş arenasını bildiğim kadarıyla Orman Genel Müdürlüğü inşa etti. Geçen günlerde de zaten açılışı yapıldı. Ve önümüzdeki günlerde de, artık önümüzdeki günlerde demeyeyim de ileriki süreçlerde de bu arenada da boğa güreşleri düzenlenecek. Hani ben arena diyorum, dil alışkanlığı diyeyim. Hani birçok arkadaş da böyle isme takılabiliyorlar. Fakat işte boğa güreşi sahası diyeyim, meydanı diyeyim. Hani isim çok da benim için önemli değil o yüzden ama fakat dikkat eden arkadaşlar oluyor yine de. Buraya güreş sahası diyelim biz. Şöyle Çoruh Nehri Vadisi'ne de bakalım. Şu anda gördüğümüz taraf İspir tarafı. Çoruh Nehri'nin aktığı tarafta aslında ama oralarda artık tamamen göl manzarasına kavuşmuş vaziyette. Şöyle bir boğamızda yeni meydanı keşfe gelmiş. Bugün de bu videomuzu çekmiş olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Yusufeli'nde boğa deyince akan sular duruyor. İnsanlar bu işi maddi getirisi olduğu için değil, gerçekten bu işe tutkulu oldukları için yapıyorlar. Hemen sol alt tarafta da ahırların bulunduğu yeri görüyoruz. Yani şu anda bu ahırlara ulaşım oldukça zor. Buradan da tekrardan ifade etmiş olalım. İnşallah bir an önce o viyadük tamamlanır ve insanlar bir an önce yani rahata kavuşur diyelim. Buradan bu dileklerimizle de tüm izleyicilerimize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın.